Arkadaşlar şu anda Manavgat Sorgun'da Harman Motor'dayız. Burada Mahmut kardeşimiz var. Gördüğünüz gibi elimdeki on beş T dişliği, orijinal on dört T dişliği söküp yerine takacağız. Ben bunu AliExpress'ten aldım. Birebir oturduğu söyleniyor. Zaten kullanan arkadaşlarımız da var gruplarda. Orijinalini fabrikadan ancak bayi aracılığıyla tedarik edebiliyorsunuz. on beş T dişlimizi takmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar somunumuzu aldık. Büyük somunu. Bakın pulu söktük. Somunu kilitleyen pul. Şu anda dişlimizi aldı Mahmut. Zincirden ayırdı ve orijinal on dört T dişlimiz bu. Yan yana koyuyor bakın Mahmut arkadaşımız. on beş T dişlimizle beraber görüntüsü bu arkadaşlar. Soldaki orijinal, sağdaki bizim AliExpress'ten aldığımız on beş T dişli. Dişleri de arkadaşlar bakın on dört T dişlinin bir tık daha böyle kalın gibi, on beş T'nin ucu bir tık daha böyle sivri gibi ama sorunsuz çalıştığını söylüyor herkes. Onu bir kullanırız bakalım beş on bin kilometre. Olmazsa ileride orijinal altı yüz elli M T'nin on beş T dişlisi var. Onu da takabiliriz yine Mahmut'la. Bakın hiç boşluk var mı Mahmut? Sen ustasın abi.
Gayet, gayet güzel. on numara işçilik yaparaktan dişliği dökmüşler. Dişçinin ham maddesi de çok güzel. Şıkır şıkır oturuyor yerine.
Böyle lık lık yapmıyor değil mi?
Yok bak. Şura, şurayı sabit tuttuğumuzda çok milimetrik boşluklar var.
Bir de on dört T'ye dik.
Onlar da normal olması gerektiği gibi.
Evet. Bir de on dört T'yi gösterelim arkadaşlarımıza. Şöyle kamerayı şöyle çekeyim abi.
Bunda da aynı keza dişli boşluğu var.
Bakın arkadaşlar.
Bunların hepsinde olur.
Evet, on dört T'de de ufak böyle yarım milimetre civarı bir boşluk oynuyor. Sağa sola yani. Hani arkaya öne değil, sağa sola. Aynısı on beş T'de de var. Yani güzel oturtmuşlar. Bu on beş T dişli gönül rahatlığıyla alınıp kullanılabilecek bir malzemeye sahip gibi duruyor. Zaten linki açıklama kısmına koyacağım ben bunu. Montajımıza devam edeceğiz. Sadece şimdi zincir bir tık sıkı olacak. Biz biraz gevşetmiştik daha önce. Sonra zincir ayarını yapacağız. Arkadaşlar dışarıya güneşe çıkardım. Bakın sağdaki bu kirli olan bizim on dört T'miz. Orijinal. Soldaki on beş T. Diş kalınlıklarını da göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Şu on beş T'nin ucu bakın kare bölgesi bir tık daha ince. on dört T'nin kare bölgesi bir tık daha kalın. Sürüş testinde zaten size hislerimi ayrıca anlatacağım. Bu videonun arkasına sürüş testini koyacağız. Hadi bakalım montaja devam edelim. Şu anda zincir ayarımızı bozduk arkadaşlar komple. Yeniden yapacağız. Çünkü arka tekerleği şöyle bir, bir miktar öne almamız gerekiyor ki on beş T dişlinin büyüklüğünü kurtarsın zincir. Bakın dişlimizi oturttuk güzelce. Şu şekilde. Süper. Şu ince pabuç tarafı arkadaşlar dışarı bakıyor. Şöyle göstereyim. Şu kalın pabuç tarafı içeriye doğru bakacak. Buna aman dikkat. Şu anda pulumuzu oturtuyoruz bakın. Arkadaşlar dişli, ardından pul, ardından somunumuzu oturttuk. Loctite'ımızı da sürdük. Şimdi sıkacağız.
Bakın pulla somunumuzu sıktırttık. Bu sayede bu somun gevşemeyecek artık. Şimdi kapağımızı takacağız. Ardından vites kolunu oturtacağız. Devam. Kapağımızı takıyoruz. Kapağımızın montajı bitti. Şimdi vites kolumuzu ayarlayacağız. Ben vites yüksekliğine bir bakayım hacı şöyle. Şu şekilde biraz yukarıya. Bu şekilde iyi. Evet, yeşil çizgimiz arkadaşlar bakın şu çenteye göre ayarlı. Vites kolumuz bu şekilde. Şu anda da zincir ayarımızı yapıyor Mahmut. Gördüğünüz gibi. Sağa ve solu teraziye alıyoruz arkadaşlar. Bakın burada çizgilerimiz var. Zaten maşalarda. Çok dikkat ediyoruz buna ki zincir çapraz basıp hem dişleri hem de zinciri yemesin. C F Moto'da çok karşılaşılan bir problem bu. Birçok arkadaşımız karşılaştı. Aman dikkat. Yan ayağı aldık. Mahmut süper bir şekilde zincir ayarımızı yaptı. Zincir ayarı yan ayaktayken yapılıyor. Bu zincir tam ortadayken e, grupta da paylaştım ben bunu WhatsApp grubunda. Yukarı aşağı oynama mesafesi üç ila dört santim arasında olması gerekiyor. E, ve tekerleğe bir tur çevirip atıyorum. Zincirin öbür tarafı aşağı geldiğinde oraya da bakacaksınız ki hani her yeri homojen bir şekilde üç ile dört santim arasında zincirin oynasın. O arkadaki çizgiler de sol ve sağ taraftaki maşadaki çizgilerde örtüşmesi lazım. Aman bunlara dikkat. Eline sağlık Mahmut'um.
Teşekkür ederim.
Nasıl hacı?
Gayet güzel. iki de seksen yedi yaptım.
Süper. Çok iyi. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, on beş T dişlimizi taktırdık. Hemen yüz metre çıktım dükkandan ve videoyu açtım. Şu G P S'imizi de açalım arkadaşlar. Birkaç uyduya bağlansın. O yetmiş üç tane uyduya bağlanmış vallahi süper. Hemen kısa bir videosunu çekeyim bunu da. Hislerim nasıl? Son hızı şöyle özet geçeyim arkadaşlar ben size. altıncı viteste hani yüz altmış kilometre kesiciye giriyorduk ya. Kanalda zaten videolarını paylaştım ben, otobanda falan yaptım. yüz elli dokuz yüz altmış yapıyor. Kesiciye giriyor motor altıncı viteste. Şu anda ise arkadaşlar yüz yetmiş kilometre kesiciye girecek. Yani ortalama yüz altmış sekiz ile yüz yetmiş arasında kesiciye girecek. Peki bize avantajı ne olacak bunun? Hani biz son hız peşinde koşan insanlar değiliz. yüz ile giderken mesela altı bin devir mi çeviriyordu orijinalinde? Şu anda beş bin altı yüz, beş bin beş yüz elli devir civarında bir devir çevirecek. O da aşağı yukarı işte her viteste dört yüz, dört yüz elli devir, hadi bilemediniz maksimum beş yüz devir civarında bir düşüşe tekabül ediyor. Şimdi onun bir çok da trafik var. İkinci saatlerindeyiz. Testini yapalım. Hem o faydası olacak arkadaşlar. Yani altıncı viteste daha sessiz, daha rahat bir hızla ilerleyebileceğiz. İşte yüz yirmi ile giderken yedi bin devir çeviriyordu mesela. altı bin altı yüz altı bin beş yüz devir civarına düşecek devrimiz.
Bir de hani birinci vitesimiz bizim çok kısaydı. Yani bu arazi motoru belli zaten. Onun için tasarlanmış bir makine. Ee, birinci, ikinci, üçüncü vites aralıkları da bir tık daha uzayacak ki her vites daha kullanışlı hale gelecek arkadaşlar. Evet, kalkışımızı yaptık. Biraz uzuyorum. Arkadaşlar altıncı vites beş bin devirde doksan iki doksan üç. G P S'te ise seksen altı seksen yedi. Biraz arkam boş mu? Şöyle uzayalım bir. Bakın arkadaşlar altı bin devire gelmeden motor yüz kilometre hızı geçmeye başladı. Şu anda yüz kilometreyi beş bin üç yüz devir civarında yapıyor. yüz kilometre. Gayet iyi. Önüm boşalırsa hızlanacağım tekrardan. Bakın yüz kilometre beş bin üç yüz beş bin dört yüz civarında, beş buçuğa gelmedi daha. Göstergede de doksan yedi doksan altı. Şimdi altı bin devire uzayalım. altı bin devirde arkadaşlar, hani bir sabit tutayım. altı bin devirde yüz on, yüz dokuz, yüz on. Evet, tam yüz on arkadaşlar. G P S'te yüz altı, dört kilometre fark var. Çok iyi yani. Yani dört kilometre G P S ile gösterge arasında fark oynaması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi bir yedi bin devire çıkalım. Önümüz biraz boş. Arkadaşlar yedi bin devirde yüz yirmi sekiz. Bakın yüz yirmi yapıyordu. Şu anda yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz civarında bir hızımız var. Göstergede yüz yirmi bir. Bir daha bakalım. yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, göstergede yüz yirmi üç arkadaşlar. Yine dört kilometre fark var arada. Gayet iyi. Dönerken dip gazla çalışacağız bir. Bu yol Antalya yolu. Trafik çok fazla. Önündeki araç olmasa yüz kırka kadar çıkardık. Yani o yüz yirmi ile giderken kendi bağırma hissi vardı ya arkadaşlar, yedi bin devir civarı. O bitti bakın. Gayet iyi şu anda yani. Tamamen bitmiş o ve dört yüz beş yüz devirle kazandık yani bu hissi. Hani daha büyük bir dişli veya arkaya daha küçük bir dişliyle e, genellikle kırk iki diş, kırk bir diş takanlar var arkaya. Çok daha sessiz, çok daha konforlu bir motor elde edilebilir. Ama o zaman da torkunuz bayağı bir düşer. Yani hani tamamen uzun yol için tasarlanmış bir motor haline gelir dört yüz elli M T. Arazide bayağı bir performans kaybına yol açar diye düşünüyorum. Ee, sert kullanmayı sevenler için. Bir de daha fazla hani bir ve ikinci viteste debriyaj kullanırsınız. O da debriyajı daha çabuk eskitmenize yol açabilir. Arazide konuşuyorum hani. Yolda bu kadar çok debriyaj kullanmazsınız. Hani bir rampa çıkışları falan hariç.
Şeyi de ekleyeceğim arkadaşlar. Bugün yarın bir uzun yola çıkarım ben bu Konya tarafına doğru. Hani böyle bir bir iki saatlik bir düz yolda dip gaz yaparız. Kesiciye sokmaya çalışırım altıncı viteste. Onu da eklerim mutlaka. Ama yine söylüyorum, yani son hızda altıncı viteste yüz altmış kilometre yerine yüz altmış sekiz, altmış dokuz, yüz yetmiş civarında bir hıza çıkacağız. Benim amacım son hızdan ziyade bu tarz hani yüz, yüz yirmi, yüz kırk aralığında daha konforlu seyahat edebilmekti. Onu da sağladık gibi görünüyor şu anda. Yani bu beş dakikalık on dakikalık hissim bile gayet iyi. Bakın üçüncü vites iki bin üç bin devirde kırklı kilometrelerde dördüncü vites. Çekiyoruz motoru. Şu ana kadar hani garip, olağan dışı bir zincir sesi, dişli sesi hissetmiyorum. Zincir ayarımızı çünkü videoda gördüğünüz başında güzel bir şekilde yaptık. Olması gereken şekilde, kataloğa uygun şekilde. Evet, yarım debriyaj, hiç gaz vermeden kalkışımı yaptım. Stop etmedi motor. Şimdi şurada bir uzayalım mı? Gayet iyi. Çok iyi. Hızlanmada bir tork kaybı yaşamadığımı hissediyorum şu anda. Yani çekişte. Bakın altıncı vitesteyim. yüz kilometre hızla dip gaza yakın açıyorum. Ve gayet iyi çekiyor. Yine deniyorum. Zaten bundan sonraki tur videolarımda sürekli bu dişliyle gezdiğimi göreceksiniz. Ara ara son hızlara falan çıkarız. İşte yüz kırklı yüz ellili hızlarda kırmızı bölgeye girdik mi girmedik mi gibi gösteririm size. Arkadaşlar kendiniz gördünüz. yüz kırk yüz kırk iki kilometre hızlarda orijinal on dört T dişliyle kırmızı bölgeye giriyordu. yüz elli kilometreye geçtik ve halen kırmızı bölgeye girmedi. Yani ideal hızımızda motoru yormayacak şekilde yaptığımız seyahatlerde aşağı yukarı bir on kilometreye yakın avantajımız oldu şu anda. Gayet iyi.
Yani bu tarz bir arazi motoru için gayet iyi arkadaşlar. Bakın sessiz sessiz yüz kilometre hızlarla ilerliyoruz. Bu arada gösterge hatası o kadar az ki. Yani bu hani K T M'de karşılaştığımız bir şeydi mesela Husqvarna'da. Neredeyse hani göstergeyle G P S hızları birbirini on numara tutan hızlara sahipti. Arkadaşlar dört yüz elli M T'de de öyle. Zaten bunu ilk videodan itibaren söylüyordum ben. Bu da bir kanıtı olmuş oldu. Yani dört kilometre, beş kilometre yakın bir hani G P S'te gösterge arasında fark var. O da zaten hani yasal sınırlar bunlar. Araçlarda, otomobillerde de var aynısı. Çoğu böyle ünlü markalarda arkadaşlar on kilometre, yirmi kilometreye yakın gösterge hata payları oluyor. Yani adam burada iki yüze bastığını görüyor ama G P S'te aslında yüz seksen hızı. O da dipnot olsun. Şehir içerisinde de gayet iyi. E, ataklığından hiçbir şey kaybetmemiş arkadaşlar şu anda. Zaten bilinen bir şeydi. Hani ilk motoru aldığımda çektiğim videodan beri söylüyordum. Kısmetse diyordum hani on beş T'ye geçeceğim diye. Kısmet bugüneymiş. on beş T'mizi taktık. Hadi bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videonun arkasına veya ayrıca son hız videosunu da koyacağım. on beş T dişli AliExpress'ten aldığım, açıklama kısmına linkini koyarım. Birebir uydu. İleride bir problem yaşarsam bir ses, bir titreşim, garip bir zincir sesi falan, bunun da mutlaka videosunu çekerim. Yapabiliyorsanız altı yüz elli M T'nin orijinal on beş T dişlisi var. Fabrikada servisiniz veya bayiniz aracılığıyla bu dişliyi sipariş edin arkadaşlar. Sallıyorum bin beş yüz iki bin lira arasında bir fiyatı vardır bunun. Tam fiyatından emin değilim çünkü fabrika sizin doğrudan almanıza izin vermiyor. Ama bu dişli anahtar teslim bin bin elli T L'ye falan geliyor. Vergiler, kargo her şey dahil AliExpress'ten. Hani bunu da alıp kullanabilirsiniz. Böyle kolay kolay bozulacak, yıpranacak bir diş yapısına, ağzına sahip değil gibi. En azından ilk izlenimimiz öyle. Hadi videoyu kapattım. Herkes kendine iyi baksın.